Yaşıyor bunları.
Götüm gibi götüm. Lan!
Hey, you get down the fiddle and you get down the bow. Kick off your shoes and you throw 'em on the floor. Dance in the kitchen to the morning light, Louisiana Saturday night.
Hoş gel. Hadi buyur amına koyayım. Al, al işte kendini film oyuncularıyla değiştiren uygulamaya tepki. Al. Ben önceden vereyim tepkiyi. Geldin, burası sihirli bir dünya. Gezegenin adı Aleyna. Ya neden böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Bir daha izleyeceğim. Hoşuma da gidiyor bir de bir yandan, biliyor musun? O sıkıntı. <laughs> Komik yani. Geldin, burası sihirli bir dünya. Gezegenin adı Aleyna. <laughs> Sarması normal mi? Kediler yıkanmayı sevmezler değil. Kediler yıkanmaz diye biliyorum ben zaten. Yanlış mı biliyorum?
Evet.
Yani böyle çok hani çamura düşer, çamurda yuvarlanır, o zaman yıkanır da yani durup dururken kedi yıkanmaz.
Ha yani.
Bu kedi zaten kendi kendini temizliyor diye biliyorum ben. Yanlış mı biliyorum?
Aynen öyle.
Doğru.
Evet.
Doğru biliyorsun.
Kedi besleyenler biliyordur zaten bunun böyle olduğunu. Yıkamayın abi şu kedileri. İstemiyor işte hayvanlar amına koyayım ya. Dayı her yayın aynı şeyi söylüyorsun. Söylemiş miydim ben kedimin yıkanma muhabbetini? Daha önce konuşmuş muyduk?
Evet.
Evet. Bir kere.
Ya her yayında söylemiyormuşum. Tamam, ikinci kez olur yani. Onu da tolerans gösterseydin ne olurdu?
Senden
Oh my god.
daha büyük birine karşı kendini savunmak zorunda kaldığında önemli olan güç değil, tekniktir. Adım bir, eli savur. Adım iki, bacaklara sarıl. Çünkü ne kadar büyükse o kadar sert düşecek. Şimdi bunun hızlandırılmış versiyonunu görelim.
Bu çok iyi ya. Bunu izledim TikTok'ta. Dün var ya aşağı yukarı üç dört saat falan TikTok izledim. Wild Rift oynuyorum. Wild Rift'te rank kasıyorum. Kanser oluyorum. Ee, ondan sonra çıkıyorum TikTok izliyorum. Yani hafta sonu ne yaptım diye soranlar olursa bunu yaptım arkadaşlar. Wild Rift'teydim yani. Sonra da TikTok'taydım. Öyle çok büyük bir aktivitem de yoktu.
Giderken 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 bir ayıya rastlarsınız. Ah! Hocam film mi çekiyorsunuz?
Karadeniz'de bunun bir tane festivali vardı ya. Neydi o? Dur bir dakika dur.
Evet, Araba, tahta araba.
Ee, tahta araba yarışları.
Karadeniz.
Aha bu. Lazralli. Bak. <laughs> Oğlum bence çok iyi event lan. Gerçekten. Baksana.
Kafalar kafalar gitmişti buna işte.
Lazralli. Ha. Çaturi koymuş adını bak, Çaturi.
Geçen sene e, yaptım. Geçen seneki yarışlara katılmak için. E, arabamda genelde e, ıhlamur ağacı, e, e, akasya ağacı dingillerinde ve orman gülü ağacı kullandım. Kumar ağacı burada derler. E, fren sistemini bu, bu yıl yaptım. Çünkü buradaki yarışlarda daha eğimli olduğu için.
Bir elle de kulağını sıkıyor ya.